Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi Milyoner Edecek Eğitim serimize tam gaz devam ediyoruz ve bu videomuzda dünyanın en büyük NFT pazar olan OpenSea'yı kullanmayı, OpenSea üzerinden nasıl NFT'ler alınır, NFT'ler OpenSea üzerinden nasıl satılır, hatta nasıl NFT üretebileceğimizi A'dan Z'ye hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen bu eğitim serisine destek olmayı ve Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Haydi başlayalım. Öncelikle NFT'ler için lazım olan MetaMask'ten bahsedelim. MetaMask bir cüzdanımızdı. Zaten bundan önceki eğitim serisi videolarımızda bir MetaMask cüzdanınızın olduğunu varsayıyorum. Eğer MetaMask cüzdanınız yoksa hemen Para Mühendisi YouTube kanalına gelip MetaMask cüzdanınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. MetaMask cüzdanınızda bize arkadaşlar Ethereum ağı olsun veya Arbitrum Nova olabilir veya Polygon ağında gerekli ağ tokenları lazım. İşte Ethereum ağında ETH lazım oluyor. Polygon ağında Matic lazım oluyor. Bu tarz tokenları da elde ettikten ve MetaMask'imize gönderdikten sonra işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi OpenSea'nin ana sayfasına geldiğimiz takdirde bizlere direkt sağ yukarıda mesela üretme seçeneği çıkıyor. Buraya tıklayarak satmak istediğiniz NFT'yi, resminizi veya çekildiğiniz çok güzel bir fotoğrafı buradan satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için adımlar çok basit. Buraya hemen resmi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu resmin ismi ne olsun diyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Ben şu an çok hızlı olsun diye hızlıca buraları dolduracağım arkadaşlar. Siz özenerek doldurursunuz NFT'nizi satmak istiyorsanız. NFT'lerden çok güzel para kazanan arkadaşlarımız bulunmakta. Yaptıkları koleksiyonu satarak. Hatta buna örnek vermek gerekirse 15 yaşındaki bir çocuğun yaptığı whale yani balina resimlerinin böyle yüzlerce Ethereum satıldığını görmüştük ve çocuk hani 15 yaşında zengin oldu. Neden belki sizlerden de böyle bir fırsat olabilir arkadaşlar. Yaptığınız güzel bir koleksiyon varsa onları burada OpenSea'de NFT olarak satabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi NFT'nizle ilgili bilgiler yazmanız gerekiyor. Mesela bu bir ne NFT'si? Ben mesela buna diyorum ki bir araba koleksiyonu diyorum açıklama olarak bu NFT'ime. Bu NFT'nizin hangi koleksiyon içinde olması gerektiğini seçiyorsunuz. Ve tabii ki de en başta arkadaşlar ben şu anda OpenSea'ye bağlandım bakın. Bu OpenSea'ye bağlanmanız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Yani OpenSea'ye MetaMask'inizle birlikte bağlanmanız gerekiyor. Daha sonra da arkadaşlar öncelikle burada hangi ağda NFT'yi çıkartmak istediğini seçmeniz gerekiyordu. Buraya atladık. Bu da çok önemli. NFT'nizi Ethereum ağında mı yoksa Polygon ağında mı çıkarmak istiyorsunuz? Bunu seçmeniz lazım. Ben şu anda sizlere tam olarak bir NFT çıkartacağım. Tabii ki de Ethereum ağında NFT çıkartma ücretleri Polygon ağına göre bir tık daha pahalı oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin bir de Polygon ağında NFT çıkartmayı deneyelim arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde hiçbir farklılık yok bu arada. Hemen kendi NFT resminizi seçiyorsunuz. İşte ismi neyse onu yazıyorsunuz. Ben şu anda çok hızlı bir şekilde buradaki bilgileri dolduruyorum arkadaşlar, sizlere göstermek için. Daha sonra bu NFT'niz için bir koleksiyon lazım. Hangi koleksiyonu kullanmak istiyorsun diyor. Eğer koleksiyonun yoksa hemen buradaki linke tıklıyorsun arkadaşlar. Buradaki linkten kendinize bir koleksiyon oluşturuyorsunuz. Çünkü koleksiyon oluşturmadan da bir NFT'yi o koleksiyona koyamazsınız ve eğer bir koleksiyonunuz yoksa bir NFT üretemiyorsunuz. Hemen Create Collection butonuna basıyorsunuz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra artık sizin bir NFT koleksiyonunuz olmuş oluyor. Daha sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz NFT oluştururken bakın burada NFT oluşturma sayfası. Burada hangi koleksiyon olduğunu seçiyorsunuz ve NFT'nizin özelliklerini belirliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki sizin NFT'nizin cinsiyet yazalım mesela buraya. Karşısına da kadın yazalım mesela. Add more dersiniz veya başka bir özellik eklersiniz. Daha sonra bunu kaydedersiniz. Sonra level'lar oluyor. Mesela level'lara da hız yazarız arkadaşlar. NFT'mizin hızı 5 olsun ama 10 üzerinden 5 olsun arkadaşlar. Çünkü diğer NFT'ler de olacak bir sürü. Mesela kilo diyelim. Aracımızın kilosu olsun. Bu da çok yüksek rakamlar yazmamız gerekiyor bu sefer. Mesela maksimum 42 olsun. Bizimki de 40 olsun arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yazıp save butonuna basarak kaydedebiliriz. Devamında bu NFT koleksiyonunda bir reveal süreci olsun mu arkadaşlar? Bunu belirlemek için bu eğer reveal süreci istiyorsanız da bunu buraya yazmanız gerekiyor. Ve tabii ki bunun için de biraz da yazılım bilgisi gerekiyor arkadaşlar. Onu göstermeyeceğim. Reveal'lar çünkü bir tık ileri seviyesi oluyor. Hassas bir içerik mi? Hassas bir içerikse bunu seçmeniz gerekiyor. Daha sonra bu seriyi banlayabiliyor. NFT'nizi bu şekilde yaptınız. Create butonuna bastığınız takdirde NFT'niz oluşmuş oluyor arkadaşlar. NFT oluşturmak OpenSea üzerinden gerçekten bu kadar kolay. Bir NFT oluşturduk, peki bu NFT'ler nereye gidiyor arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bakın buraya tıklıyorum. Burada bir resim var. Profil butonuna basıyorum. Benim karşıma OpenSea ile bağlandığım MetaMask adresimdeki bütün NFT'ler çıkıyor. Peki bu NFT'ler nelermiş? Bakın şöyle. Onların hepsi zaten son zamanlarda Lens protokolünün çıkmasıyla burası çok kalabalık olmaya başladı. O yüzden aşağı inerek size NFT'lerimi göstermeye çalışıyorum. Bir önceki NFT içinde aldığımız bir fil NFT'miz var. İşte Alice NFT'si almıştık. O var. Müzikler için aldığımız bir NFT var. Adidas NFT'lerimiz var. Bu şekilde birkaç tane NFT'miz bulunmakta arkadaşlar. Peki siz bu NFT'ler nedir diye öğrendiniz. Şimdi NFT'lere yatırım yapmak istiyorsanız da size bunun için de küçük bir tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz Coin Mühendisi YouTube kanalında bir NFT eğitim serisi paylaştık. Eğer NFT'lere tam olarak ilgi duyuyorsanız, hani yoğunlaşmak istiyorsanız bu arada bu NFT eğitim serisini de baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu NFT eğitim serisinde biz çok güzel fırsatlar yakaladık. Hatta bir tanesinde 750.000 TL kazanmıştım arkadaşlar. Yani bu eğitim serisini de izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu NFT eğitim serisi içerisinde bizim bir milyoner edecek NFT sepetimiz de bulunmakta arkadaşlar. Bu milyoner edecek NFT sepetimizde de zaten birçok NFT bulunmakta. Yani NFT koleksiyonlarla ilgili hiçbir bilginiz yoksa bu NFT koleksiyonlarını inceleyerek ilk başta bunları değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bunların hiçbiri asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Biz sadece incelediklerimiz sonucunda güzel bulduğumuz NFT'leri sizlerle paylaşıyoruz. Hatta bu NFT eğitim serisinde arkadaşlar sadece OpenSea yok. Mesela Solana ağındaki SolArt var. Avalanche ağındaki NFT marketplace'leri, GetCalo gibi marketplace'ler var. Birçok ağdaki marketplace'ler bulunmakta. Evet, biz tekrardan OpenSea'ye dönelim. Şimdi NFT'mizi oluşturduk arkadaşlar. Oluşturduğumuz NFT'yi satma kısmına gelelim arkadaşlar. Hemen tıklıyorum. Dünya gelecekte maymunlar kurtaracaktır diye not da eklemişim. Burada sağ yukarıdaki sell butonuna basıyorum. Daha sonra eğer bu NFT'yi tek bir fiyattan mı satmak istiyorsun yoksa bir açık arttırma mı satmak istiyorsun diyor. Ben genelde fixed, yani tek fiyattan satmak istiyorum. Peki ne kadar satmak istiyorum? Bir Ethereum'a satmak istiyorum mesela. Peki bu NFT Kaç ay boyunca satışta kalsın? 1 ay mı? Yoksa 3 ay mı? Yoksa daha mı çok kalsın? Mesela şu an 3 ayı seçiyorum arkadaşlar. Complete Listing butonuna da basıyorum ve MetaMask'ime bir bildirim geliyor. Bu gelen bildirimi onayladığım takdirde bu NFT arkadaşlar 1 Ethereum'dan satlığa geçiyor. View Listing butonuna basıyorum ve gördüğünüz gibi şu anda ben bu NFT'yi 1 Ethereum'dan satıyorum. Almak isteyenler buraya gelip alıyor bunu. NFT'ler üzerinden bu şekilde de satış yapmış oluyorsunuz. Siz kendi profilinizdeki NFT'ye gidiyorsunuz. Sell butonuna basıyorsunuz, satıyorsunuz. Eğer bir NFT'niz yoksa da NFT create yap butonuna basarak da NFT yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de NFT'ler satılıyor. Satış iptal etmek istiyorsunuz, hemen cancel listing'e basıyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Fiyat düşürmek istiyorsunuz, hemen fiyat düşür butonuna basıyorsunuz, fiyatı güncelliyorsunuz falan gibi seçenekleri de var. OpenSea'de NFT yapmak, üretmek, satmak bu şekildeydi. Şimdi peki NFT'yi nasıl alırız? Biz bir koleksiyondan NFT almak istiyoruz. Mesela diyelim hangi koleksiyon olsun bu? Adidas'ların bildiğimiz gibi NFT serisi bulunmakta. Biz de zaten bu NFT serilerini almıştık sizlerle birlikte. Çok güzel kazançlar elde etmiştik. Hatta kazançlar karşısında çok güzel airdroplar da almıştık. Evimize hatta hoodies tarzında airdroplar da gelmiş. Faz 2 almanızı öneriyorum bu arada alacaksanız da. Faz 2 NFT'lerine tıklıyorum. Burada bir fiyat bulunmakta. 0.5. Bu koleksiyon almaya karar verdiniz. Tıkladınız. 0.5 Ethereum fiyat istiyor. MetaMask'inizde öncelikle 0.5 Ethereum bulunmak zorunda. Benim şu anda MetaMask'imde ne kadar varmış bakalım. 0.095 var. O yüzden ben bu NFT'yi alamam ama almak için arkadaşlar Add to Cart butonuna basıyoruz. Daha sonra buradaki sepetimize gidiyoruz. Complete Purchase butonuna basıyoruz. Ve arkadaşlar daha sonra eğer yeterli Ethereum'unuz varsa buradan Continue butonuna basarak NFT'yi MetaMask'e gelen bildirimimizi onayladığınız takdirde almış oluyorsunuz arkadaşlar. NFT'yi almaya karar verdik. Hangi NFT'yi alacağınızı biliyorsanız eğer hemen gelirsiniz buraya, ismini yazarsınız ve NFT'ye gider alırsınız. Eğer hangi NFT'yi alacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar burada en çok satılan NFT'ler şu anda hacim yapılan veya top kısmına bastığınızda şu anda popüler olan NFT'leri sizlere gösteriyor. Şimdi mesela ben buradaki trending butonuna basıyorum arkadaşlar. Bir araştırma yapmak istiyorum ve View All butonuna basıyorum. Daha sonra hangi ağda NFT almak istiyorsun bunu seçiyorsun. Arbitrum mu, Ethereum mu, Klaytn ağında mı, Polygon ağında mı, Optimism ağında mı, Solana ağında mı? Bunların hepsini OpenSea artık destekliyor arkadaşlar. Solana ağına da Phantom'la bağlanıyorsunuz. Diğerlerde MetaMask şu anda mevcut. MetaMask ile birlikte bağlanabiliyorsunuz. Evet, buraya geldim arkadaşlar. Ben şu anda Ethereum ağındayım. Hani Ethereum ağında bir alım işlemi yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Geldim buraya, Ethereum'u seçtim. Floor Price'da rastgele mesela Sandbox'ın 001'miş arkadaşlar. Bu arada asla bir yatırım tavsiyesi videosu çekmiyorum ben burada arkadaşlar. Sadece sizlere şu anda floor price çok düşük olduğu için buradan rastgele bir şey alacağım yani. Hatta almayacağım, size göstereceğim. Add to cart butonuna basıyorum. 1 dolarmış bu. Bu artık benim sepetimde, bakın gördüğünüz gibi. Hemen sepetimde de Complete Purchase butonuna basıyorum. MetaMask'e bir bildirim geldi arkadaşlar. Alacağım NFT 1 dolar civarındaydı. Şu anda MetaMask üzerinde Ethereum ağında bir fee işlemi var arkadaşlar. Her zaman bu fee olur. Bazen düşer, bazen artar. Şu andaki fee 9 dolarmış. Ben size işte bunu göstermek istiyorum. Siz bu fee'yi takip edebilirsiniz. Bakın 8.6'ya düştü. Neredeyse 1 dolar düştü. Bu şekilde mesela burada bekleyin birazcık. 5 dakika 10 dakika falan bekleyin, düşer. Veya belirli saatler vardır. Gas fee CoinMarketCap'ten takip ederek ona göre de alım işlemleri yapabilirsiniz.
Confirm butonuna bastığınız takdirde bu NFT artık sizin olacaktır. OpenSea profilinizde, yani şuraya tıkladığınızda görebileceksinizdir arkadaşlar. NFT almak bu kadar kolay. NFT satmayı da öğrendik. Bir de NFT mint bulunmakta. Peki bu NFT mint nedir? Şimdi arkadaşlar belirli projeler var. Siz belirli projeleri takip ediyorsunuz. Hatta biz Para Mühendisi YouTube kanalında da sürekli paylaşıyoruz belirli projeler. Bunların pre-mint'ine katılıyoruz. Pre-mint'e katıldıktan sonra bize bir mint ekranı geliyor arkadaşlar. Bu mint de bir NFT'ye whitelist hakkınız varsa veya o NFT bir yerde bir şekilde kazandıysanız bu NFT'yi mint ederek cüzdanınıza getiriyorsunuz. Yani bu ne demek? Bir web sitesi oluyor arkadaşlar o projenin. Orada mint yazıyor. Mint butonuna basıyorsunuz. MetaMask'inize bir bildirim geliyor. Yine sizden bir fee kesiyor. Bildiğiniz gibi MetaMask'te bir işlem yapmak, bir transfer yapmak ücretlidir arkadaşlar. Bu yüzden MetaMask'inize gelen bildirimi onaylıyorsunuz. Birazcık fee kesiyor ve o NFT'yi mint etmiş oluyorsunuz. Bazen mint price'ler de vardır. Yani mint fiyatı deriz bunlara. Mint fiyatı 100 dolarsa mesela o an MetaMask'inizde 100 dolar bulunması gerekir. Bu şekilde NFT'lerle ilgili birçok olaylar bulunmakta arkadaşlar. Biz bunların zaten ilerleyen zamanlarda Para Mühendisi YouTube kanalında bol bol videosunu çekeceğiz. NFT mint'i öğrendik. NFT'ler nedir, ne değildir bunları da öğrendik. OpenSea kullanmayı öğrendik. İşte OpenSea'ya mesela MetaMask'te bağlandık biz de aynı arkadaşlar. OpenSea'de sadece MetaMask yok, başka ağlar da var. Mesela Phantom'la birlikte Solana'ya bağlanabiliyorsunuz. Çok kısa bir şekilde bunu da göstermek istiyorum. Hemen bakın Phantom'a tıkladım. Geldim. Artık Solana ağında OpenSea kullanıyorum arkadaşlar. MetaMask'te hiçbir bağlantım kalmadı. Solana ağında almış olduğum NFT'lerden bir tanesi Zoonis'ti mesela. Hatta bu Zoonis'in satışı da OpenSea üzerinden olmuştu arkadaşlar. Hatta ben de OpenSea üzerinden mintlemiştim işte bunu. Yine OpenSea, yani Phantom Wallet'ımdaki varlıkları da şurada sağda gösteriyor bu şekilde arkadaşlar. Phantom OpenSea'de daha yeni olduğu için arkadaşlar, yani Solana daha yeni olduğu için NFT'lerin hepsini göremiyorsunuz. Burada bazı NFT'ler bulunmakta. Tam NFT'ler Solana Art gibi web sitelerinde mevcut. İşte bunun da videosu Coin Mühendisi eğitim serimizde var. Para Mühendisi'nde gelecek. Başta demiş olduğum gibi arkadaşlar, OpenSea'de işlem yapmak için MetaMask'inizde Ethereum lazım. Hani NFT satlığa koyarken bile ufak bir NFT üretirken bile ufak bir fee ödüyoruz arkadaşlar. NFT alırken de fee ödüyoruz. Satarken de fee ödüyoruz. Ama bunları bir seferlik de olsa kesin ödüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu NFT'leri sattığımızda MetaMask'ten parayı nasıl alacağız? O da çok kolay arkadaşlar. Burada MetaMask'te artık siz NFT'nizi sattığınızda Ethereum'la sattıysanız Ethereum bakiyeniz olacak. Ethereum bakiyenizi send butonuna basacaksınız. Gideceksiniz, hangi borsayı kullanıyorsunuz? Mesela Binance TR borsasını mı kullanıyorsun? FTX TR borsasını mı kullanıyorsun? İkisinden birinin Ethereum ağında ERC20 ağını seçerek bir adres alacaksın. 0x'te başlayacak. Bu adresi geleceksin arkadaşlar. Buraya yapıştıracaksınız ve bu yapıştırdığınız adrese ne kadar Ethereum göndermek istediğinizi yazarak next butonuna basacaksınız. Size hemen tekrardan bir gas fee çıkartacak. Bakın gas fee şu an 1 dolarmış. Confirm butonuna bastığınız takdirde Ethereum'larınızı o borsaya gönderiyorsunuz. İşte o gönderdiğiniz borsada satar ve TL'ye çevirirsiniz. Şimdi bugün bu videoda sizlerle birlikte OpenSea'yı kullanmayı, OpenSea üzerinde nasıl NFT üretebileceğimizi, ürettiğimiz NFT'leri nasıl satabileceğimizi, herhangi bir NFT'yi nasıl alabileceğimizi, aldıktan sonra nasıl satabileceğimizi öğrendik arkadaşlar. Ve OpenSea'de Ethereum ağı, Polygon ağı ve Solana ağını nasıl kullanabileceğimizi öğrendik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen sorularınız varsa videonun açıklama kısmına yazın. Video çekmek için önerileriniz varsa yine bu videonun yorumlarında sorularınızı ve bütün eleştirilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Para Mühendisi Milyonercik Eğitim serisine tam gaz devam ediyoruz. Lütfen bu tarz videoların gelmesi için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.